Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlerle bir bilgelik hikayesi paylaşacağız. Bilgelik hikayemizin konusu gücünde aslan gibi ol. Dervişin biri gezerken ayaksız bir tilki görür. Hayrete düşer. Nasıl yaşar bu hayvancağız, ne yer ne içer diyerek Allah'ın lütfuna hayran kalır. Derken bir aslan çıka gelir. Ağzında çakal taşıyordur. Görkemli ve korkunç hayvan avının bir kısmını yer. Yedikten sonra doyunca kalanını bırakıp gider. Tilki artığa doğru sürünerek yaklaşır ve afiyetle yiyip karnını doyurur. Tilkinin yiyeceğinin ayağına geldiğini gören derviş kendi kendine bir tilkinin rızkı ayağına geldiğine göre kendisinin de çalışmasına gerek olmadığını, bir köşeye çekilip oturabileceğini düşünür. Düşündüğü gibi de yapmaya başlar. Rızkım Allah'ın görünmeyen hazinesinden gelir, gayret etmem gerekmiyor diyerek beklemeye başlar. Bekler, bekler, ne gelen var ne giden. Günler geçip gidiyor. Derviş zayıflıyor, eriyor, bir deri bir kemik kalıyor. Güçsüz ve bitkin bir haldeyken bulunduğu mescidin mihrabından bir ses duyuluyor, bir ses duyuyor. Ey tembel adam, diyor ses ona, kendini ayaksız bir tilkiye benzeterek neden miskin miskin oturuyorsun diye ona seslendiğini duyar. Kalk, yırtıcı aslan gibi ol der. Başkasının artığına göz dikmeyi bırak. Sana yakışan artık yemek değildir, artık bırakmaktır. Aslan avını avlar, avından beslenir ve doyduktan sonra da artığını da başkaları beslensin diye bırakır. Tıpkı o ayaksız tilkinin onun artığından beslenmesi gibi. Ama sen ayakları olmayan kötürüm bir tilkiyi andırıyorsun şu anda. Başkasının artığına göz dikmeyi bırak, sana yakışan artık yemek değil, artık bırakmaktır. Alan el değil, veren el olman isteniyor senden. Gücüyle aslan gibi ol. Başkasından yiyecek bekleme. Haydi kalk, kollarını sıva, çalış ve rızkını kazan. Hem kendin ye, hem de muhtaçlara yedir. Dinimizde de demiyor mu? Veren el, alan elden üstündür. İşte değerli canlar, gücünde aslan gibi ol.
İnsanın bu bilince uyanması gerekiyor. Yani kendisini başkalarıyla mukayese etmesi değil, veren el olması için çalışması, çaba göstermesi, didinmesi, rızkını kazanması, kazandıklarından kendisinin de idamesini sağlaması ve muhtaçlara da yardımcı olması. Bizden istenen budur işte. Bu yaşamsal gayeye uyanmamız ve bu bilince uyanmamız bizden isteniyor. Kendi rızkınızı kazandığınız ve bu bilince uyandığınız, muhtaçlara da yardım elinizi uzattığınız bir bilince uyanmanız dilekleriyle videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.